Hugo ve Hava Gemisi. Sodor Adası'na yeni bir lokomotif geldi. Lokomotifin ismi Hugo'ydu ve Hugo daha önce gördükleri tüm lokomotiflerden çok farklıydı. Ona Raylı Zeppelin deniyordu ve yolcular arasında da çok popülerdi. Şişko kontrolör de Hugo'yu çok seviyordu. Ama bazı endişeleri vardı. Demiryolu müfettişlerinin de öyle.
Anladım.
Demek pervane.
Hmm.
Pervanemizi istasyonda kullanmıyoruz Hugo. Bu nedenle dikkatli olmalısın. Çünkü genellikle helikopterlerin pervaneleri olur ya da uçakların, tren lokomotiflerinin değil.
Evet efendim. Bu nedenle de pervanemi istasyona girerken kapatıyorum, merak etmeyin. Ve platformdan tam anlamıyla uzaklaşmadan da çalıştırmıyorum.
Peki pervanen söz ettikleri kadar hızlı gitmeni sağlıyor mu Hugo?
Hugo dünyadaki en hızlı lokomotiftir.
İnanılmaz.
Gerçekten öyle mi?
Hmm.
Hadi bakalım Hugo, sen yoluna devam et. Oh. Aa, hayır. Yine mi?
Hmm.
Bir gün Henry anakaradan dönerken onu son derece şaşırtan bir şey gördü.
Hugo, sen uçuyorsun demek.
Henry gördüğü şeyi diğerlerine anlatmak için can atıyordu.
Onun düzgün bir lokomotif olmadığını zaten biliyordum. Demek ki rol yapıyormuş.
Ama Hugo nasıl uçabilir ki? Uçmak için fazla ağır değil mi sence?
Belki de kendisine sormalısın.
Evet. Bana ne sormak istemiştin?
Seni gördüm Hugo. Gökyüzüne çıkmak nasıl bir duygu?
Neden söz ettiğini anladığımı hiç sanmıyorum.
Az önce Hugo'yu gördüm. Uçuyordu. Gökyüzündeydi. Hugo? Ama aynı anda nasıl hem burada hem de gökyüzünde olabilirsin?
Bu gerçekten de tam bir gizem.
Thomas banliyö trenini çekiyordu ki Hugo ona yetişti.
Merhaba Thomas. Bana benzeyen şu uçan şeyi sen de gördün mü?
Hangi uçan şey Hugo?
Hiç bilmiyorum. Onu ben henüz görmedim.
Hugo öyle hızlı bir şekilde Gordon's tepesine doğru gitti ki Thomas bir an için Hugo havalanacak sandı.
Ve bir süre sonra Thomas da o uçan şeyi gördü.
Vay canına! Gerçekten de Hugo'ya benziyormuş.
Oh, oh, Hugo'ya benzeyen şey de ne?
Bence Hugo, Hugo'ya benziyor.
<laughs> Hayır Eni.
<laughs>
Ben şu hava gemisinden söz ediyorum.
Ben de oralarda olmalıyım işte Thomas. Yukarıda, gökyüzünde.
Ama sen hava gemisi değilsin.
Hava gemisi mi? Ona Zeppelin diyorlar. Ve herkes de bana raylı Zeppelin diyor. Yani sanırım ben de uçmalıyım.
Oh, şu anda Hugo'yu görebiliyorum. Diğer Hugo'yu da görüyorum. Hani şu uçan Hugo'yu. Oh. <laughs>
Aa!
Hugo, ada boyunca yol alan hava gemisinin peşinden gitmeye devam etti.
Bir helikopterden ya da uçaktan çok daha sessizmiş.
Bence de koca bir balona benziyor.
Ve hava gemisini adanın sonuna kadar takip etti.
Oh! Merhaba. Benim ismim Skiff. Seninki nedir?
Benim ismim Hugo ve şu Zeppelin gibi uçmam gerekiyor.
Aa, yani benim gibi mi?
Sen uçabiliyor musun?
Hayır, yani ben hem ray üstünde hem de denizde gidebiliyorum. Ve sen de hem rayda hem de gökyüzünde yol alabiliyorsun.
Aslında bu işi yapmam gerekiyor ama yapamıyorum.
Oh.
Aslında Hugo, bazen ben de keşke uçabilsem diyorum. Kimi zaman kanatlarım olduğunu hayal ediyorum. Ama asla uçamayacağımı biliyorum. Çünkü ben çok ağırım. Sen ve ben Hugo, biz raylar için yapılmışız. Bizim maceralarımızı burada, yerde yaşamamız gerekiyor.
Sen uçamıyor olabilirsin Thomas ama Hugo uçan bir makineye benziyor bence. Eminim gerçekten denerse o da uçabilir.
Raylarda gördüğüm o tekne haklı. Eğer yeterince çabalarsam uçabiliyor olmam gerekir.
Hugo süratle adanın diğer ucuna, Gordon's tepesine doğru gitti ve pervanesini de olabildiğince hızlı döndürüyordu ve kendisini gökyüzüne fırlatmaya çalıştı.
Oo.
Ama Hugo'nun tekerlekleri raylardan ayrılamadı.
Ha? Oh.
Oh!
Hugo bir daha denedi. Ve bir kez daha.
Hadi ama, hadi ama. Oh! Oh!
Tekerlekleri raylardan yine ayrılamadı. Ve güneş nihayet batmaya başlayana kadar da hiç vazgeçmedi.
Oh!
Thomas haklıydı. Hugo uçmak için fazla ağırdı.
Oh Thomas, bu imkansız bir şey. Ben neden uçamıyorum? Oh!
Oh, Hugo! Hugo! Pervaneni kapat!
Oh! Özür dilerim efendim. O sırada aklım başımda değildi. Çünkü bir şekilde uçmaya çalışıyordum da.
Ha? Oh, oh.
Ama pek bir işe yaramadı.
Ah, oh. Oh, olamaz. Bak Hugo, eğer tasarımcın uçmanı isteseydi sana kanat da takardı. Hı? <laughs> Oh, tabii bir de seni çok daha hafif yapardı. <laughs> Sen Hugo bir raylı zeplinsin. Ve bu da seni çok özel kılıyor. Kara üzerinde giden en hızlı araç sensin. Uçmana gerek yok ki. Yapabildiğin şeylerle gurur duyman bence yeterli. O müthiş pervanenle yapabildiğin şeylerden.
Evet efendim. Sanırım bu dediğiniz doğru. <laughs>
<laughs> Bir daha, bir daha. Hugo, şunu bir daha yapsana.
Bizim Skiff pervanenin çıkarttığı rüzgarı bir daha tatmak istiyor Hugo. <laughs>
Oh, pekala. Aa, ama a, a, önce istasyondan çıkayım da ondan sonra. <laughs> Bakın nasıl da